Merhaba, Aslı ben. YogaKioo YouTube kanalına hoş geldin. Bugün hep beraber Hidrolumina ve YogaKioo işbirliği ile hazırlanan yüz yogası yağlarımızla yüz yogası yapacağız. Aldım yağımı avuç içime ve yağı ısıtmaya başlıyorum avuç içimde. Parmak uçlarımı ısıtıyorum. Yavaş yavaş alın bölgeme yumuşak hareketlerle yağı yedirmeye başlıyorum. Ve ilk hareketimizle başlıyoruz. İlk önce işaret parmaklarımı kullanıp zikzak hareketler yapacağım alnımda bir dakika boyunca. Sen de benim gibi karşına bir aynayla çalışmalarına devam edersen yüzündeki kasların sıkışmadığını, her nefes verdiğinde biraz daha gevşettiğini farkına varacaksın. Dikkatin nefeslerinde olsun ve her nefes verdiğinde yüzündeki kasları gevşettiğinden emin ol. Bazen farkına varmadan yüz kaslarımızı sıkabiliyoruz. Farkına var ve nefeslerinle beraber o bölgeleri gevşet. Omuzların gevşesin. Ve artık iki parmağa geçiyorum. Belki biraz daha hızlanabiliriz artık. Yüzümüzdeki kan akışı biraz daha fazla hızlansın. Son derin bir nefes aldık ve yavaş yavaş bitirdim. Şöyle bir ellerini dizlerinin üzerine bırak. Omuzlarını gevşet. Kocaman derin bir nefes al. Derin boşalt nefesini ve diğer hareket için şimdi geldim. El parmak uçlarımı kullanacağım. El parmak uçlarımı tam kaşlarımın bittiği noktaya yerleştirdim. Yukarıya doğru pıtı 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 hareketler yapıp kaşlarımı yukarıya doğru askılıyorum. Bunları yaparken yüzündeki kasları sıkıştırmadığından emin ol. Omuzlarını gevşet. Derin bir nefes al burnundan, derin boşalt nefesi. Bir dakikanın sonunda iki kaşımın arasındaki farkı siz de göreceksiniz ve kendinizde uyguladığınız zaman değişikliği fark edeceksiniz.
Birkaç derin nefes daha buradayız. Ve kocaman derin bir nefes al burnundan. Yavaşça yukarıya doğru askılayarak bıraktım. Evet, şu an fark ediyor olmanız gerekiyor iki kaşım arasındaki farkı. Ve diğer tarafa geçiyoruz. Geldim, el parmak uçlarımı kaşlarımın bittiği noktalara yerleştirdim. Ve yukarıya doğru kaşlarımı askılıyorum. Yine omuzlarımı gevşettim bunu yaparken. Yüzümdeki kasları gevşettim. Ne çok yavaş ne de çok hızlı yap. İkisinin ortası bir hızda. Biraz daha fark ederek yap. Bazen çok hızlı yaptığımız zaman fark etmiyoruz ne yaptığımızı. Yumuşak hareketlerle kendi hızında yüzündeki kasları gevşet. Nefeslerle beraber omuzlarını gevşet. Derin bir nefes al. Derin boşalt nefesini ve son bir tane daha kocaman derin bir nefes al. Nefesini boşaltırken yukarıya doğru kaşımı askıladım. Evet, şu an iki kaşımı da aynı hizaya getirmiş bulunmaktayım. Ve diğer tarafa geçmeden önce şöyle bir ellerini dizlerinin üzerine bırak, bir gözlerini kapa. Omuzlarını gevşet. Tüm dikkatini nefeslerine ver. Kocaman derin bir nefes al burnundan. Derin boşalt. Bir sonraki nefesini verirken yavaş yavaş gözlerini aç. Yine el parmak uçlarıma geldim. Tam kaşlarımın bittiği noktaya yerleştirdim. Diğer el parmak ucumu da şakaklara yerleştirdim. Bu sefer parmak uçlarımla beraber kaşlarımın bittiği noktayı yukarıya, şakaklarımda olan parmak uçlarımla da aşağıya doğru hareketlerle o bölgedeki kan akışını hızlandırıyorum. Yine nefeslerinde kal ve her nefes verdiğinde omuzlarını gevşet. Arada benim gibi aynaya bak ve yüzündeki kasların diğer bölgeleri sıkıştırmadığından emin ol.
Tüm dikkatim nefeslerimde. Son birkaç derin nefes daha buradayım. Biliyorum omuzların acımış olabilir ama sakın bırakma. Derin bir nefes al burnundan. Derin boşalt nefesini. Ve yavaş yavaş bıraktım. İşte omuzlarını kocaman geriye doğru daireler çiz. Biraz omuzların rahatlasın. Öne doğru daireler çizdin. Omuz başlarını çek kulaklarına doğru. Bırak. Çek. Bırak. Son kez çek. Bıraktım. Diğer tarafa geçmeden önce benim elimde yağım bittiği için böyle ufak bir pompa yağ aldım elime. Yine avuç içimde ısıttım. Avucumun içindeki bütün o pozitif enerjiyi şimdi yüzüme pıtı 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 şeklinde uygulayacağım. Ve geldim. Yine yerleştirdim. Kaşlarımın bittiği noktaya ellerimi, el parmak uçlarımı ve şakaklarımı. Bir dakika boyunca buradayım. Kaşlarımın bittiği noktayı yukarıya doğru pıtı pıtı hareket ederken şakaklarımdaki el parmak uçlarımla da oradaki bölgeyi aşağıya doğru pıtı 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 hareketlerle kan akışını hızlandırıyorum. Omuzlarını gevşet. Omuz başların rahat olsun. Kürek kemiklerin, sırtın rahat olsun. Derin bir nefes al burnundan. Derin boşalt nefesi. Biraz daha buradayız. Sakın bırakma. Son birkaç derin nefes. Son bir nefes daha. Ve yavaşça bıraktım. Evet. El parmak uçlarımla yavaş yavaş şöyle pıtı pıtı biraz kan dolaşımı hızlanmışken biraz daha hızlandırıyorum.
Ve bir sonraki pozumuz için hazırız. Şimdi geldim. El baş parmak uçlarımı tam kaşlarımın başladığı noktalara yerleştirdim. İşaret parmaklarımı da kaşlarımı ufak ufak sıkıştırırken yukarıya doğru askılayacağım. Boynunda boyun düzleşmesi, boyun fıtığı varsa dirseklerini herhangi bir yere dayayabilip destek alabilirsin. Şimdi yerleştirdim baş parmaklarımı kaş altıma yukarıya doğru iterek kaşlarımın altından kaydırıyorum. Ve birkaç tane daha kaşlarımı sıkıştırdım. Ve son bir tane daha yerleştirdim. Kaşlarımı kaydırdım ve bir bıraktım. Yavaş yavaş ellerini bir dizlerin üzerine bırak. Belki omuzlarını rahatlatmak için kocaman daireler çizebilirsin. Öne doğru daireler çizebilirsin. Ve şöyle omuz başlarını kulaklarına çek, bırak. Çek, bırak. Son kez çektin ve bıraktın. Son hareketimize geldi sıra. Geldim el bileklerimin başladığı noktaları saçlarımın başladığı noktalara yerleştirdim. Burada dirseklerini kapatamıyor olabilirsin, hiç sorun değil. Yerleştirdim. Bakışlarımı uzakta ve yerde bir noktaya aldım. Nefesle beraber saçlarımın başladığı noktaları yukarıya doğru askıladım. Ve bir dakika boyunca buradayım. Her nefes verdiğinde omuzların gevşesin.
Yüzündeki kasları gevşet. Dudağının çevresindeki, gözünün çevresindeki kasları gevşettin. Omuzlarında sıkışıklık hissediyorsan dirseklerini masaya, herhangi bir yere yerleştirebilirsin. Derin bir nefes al burnundan. Derin boşalt nefesini. Birkaç derin nefes daha buradayım. Ve yavaş yavaş yukarıya doğru askılayarak bıraktım. Ellerini dizlerinin üzerine yerleştir. Bir gözlerini kapa. Derin bir nefes al burnundan. Derin boşalt nefesi. Ve nefesini alırken yavaşça gözlerini açtın. Bu akışı haftanın her günü, her saati dilediğin kadar uygulayabilirsin. Her cilt tipi uygulayabilir, her yaş için uygun bir pratik. Diğer videolarda görüşmek üzere.